Merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar GTA Online'da araba modlamayı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bu araba modlamayı yapmak için arkadaşlar bir tane bunker lazım. İçinde hiçbir şey olmasına gerek yok. Bunker'dan sonra başka şu tekerleklerini ve boyasını, ne bileyim plakasını alabileceğiniz bir tane araba lazım. Onu AutoShop'un içine koyuyorsunuz. Bu arada AutoShop da lazım. Maalesef bu kopyalamanın bir kötü yanı da sadece buradaki arabaları modifiye edebiliyoruz. Yani burada şansınıza ne kadar araba gelirse, mesela iyi bir araba gelirse onu modlayabilirsiniz. Ama benim gibi böyle araçlar varsa bunları tamir edip yenilerini bekleyebilirsiniz. Ben göstermek için yapıyorum bunu. Şimdi buradan öncelikle şey yapmanız lazım. Bunker'a gidip Bunker'a bir defa gir çık yapmanız lazım. Ama Bunker'a gir çık yapmanız lazım ama arabanıza gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü arabanıza giderseniz glitch olmuyor. Neyle gidebilirsiniz? Işınlanma yöntemiyle gidebilirsiniz. Ben ışınlanma yöntemini tavsiye etmiyorum. CEO'dan helikopter çağırabilirsiniz. Şuradan CEO'ya girip CEO Vehicle'dan Buzzard çağırabilirsiniz. Bununla gidip bununla gelebilirsiniz. Sadece gir çık yapacaksınız. Ben onu yaptığım için şimdi göstermiyorum. Şimdi glitch'i yapmaya başlayalım. Ben tekerleklerini ve boyasını alabileceğim arabaya biniyorum. Normal bir şekilde modifiyeye giriyorum. Burada herhangi bir parçasını değiştiriyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, camını değiştirdim. Ben camını değiştirdim. Değiştirdikten sonra çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra hangi servis aracını almak istiyorsanız onun yanına gidiyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu sefer de bunu yapalım. Ben az öncekinde bir deneme için onu yaptım. Sonra bozdum onu. Şimdi bu sol üstteki uyarı varken Options'a basıyoruz. Online'a geliyoruz. Play, Play Jobs. Pardon, buradan Jobs'a geliyorsunuz. Yani Jobs, görevler. Play Job'a geliyorsunuz. Rockstar Created'a geliyorsunuz. Buradan misyona gelip A Titan Job görevini açıyorsunuz arkadaşlar. Görevi açtık. Bekleyelim. Evet, burada görev açıldı arkadaşlar. Ben hemen şu radyoyu kapatayım. Evet, görev açıldıktan sonra bir defa görevden çıkma tuşuna basıyorsunuz. Bir defa bu uyarı geldiğinde burada orada sağ yön tuşuyla arabayı modifiye etme şeyi vardı. O tuşu unutmayın. Gerçi birçok kişide o sağ yön tuşudur. Şimdi burada X'e basar basmaz sağ yön tuşuna spamlıyorsunuz. Yani sürekli bas çek bas çek yapıyorsunuz. Ben şimdi bunu yapıyorum. Bas çek bas çek bas çek yapıyorum. Ve Arabaya bir sürü modifiye geçti ama farklı bir şekilde geçti. Evet, bir değişik oldu ama güzel oldu. Tekerlekleri falan da geçti ama bir <laughs> değişik bir şey oldu. Neyse, bu yapmamız bu kadardı arkadaşlar. Yani glitch bu kadardı. Bu glitch'in bir kötü yanı da bu arabayı kendiniz satın almanız gerekiyor. Yani burada 400 bin dolar verip satın almanız gerekiyor. O yüzden böyle dandik arabaları yapmayın da daha çok pahalı arabalara yapın. Tek karınız burada neydi bunun adı? Modifiye parası olmuyor. Yani arabayı alıp da modifiye yapmıyorsunuz gibi. Bunun mesela bütün özellikleri buna geçiyor. Mesela bunun, bir dakika şuradan gözükür mü? Mesela bunun hızı böyleyse, mesela bakayım hızı 4 dişmiş. Aynısı buna da geçiyor. Bakayım gözüküyor mu? Bir daha bakalım. Yok, satın almadığımız için gözükmüyor ama yine de geçiyor. Ben bunlardan bir tanesini satın aldım ama şu an o arabayı bulamadım. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Böyle kolay bir glitch'ti. İsterseniz yapabilirsiniz. Yakında arkadaşı araba verme de gelecek. Eğer bir arkadaş bulabilirsem bunu da yapacağım. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.